Apple gündeminin en sıkı takipçisi Apple Pie'den hepinize merhaba. 3 hafta önce Apple'da çalışmaya başlayan Apple'ın CEO'su Angela Ahrendts ilk olarak 3 konuya odaklanacak.
Yeni görevine resmi olarak başlayan Angela Ahrendts kolları sıvadı. 9to5Mac'in haberine göre Apple'ın yeni CEO'sunun gündeminde 3 önemli konu var. Bunlar mobil ödeme, kullanıcı deneyimi ve Çin pazarı. Her ne kadar Apple, Çin'in en büyük operatörleriyle anlaşmalar yapıyor olsa da Ahrendts, Çin pazarındaki Apple Store sayısını 30'a çıkartmaya niyetli. Ahrendts'ın bir diğer planı ise Apple Store'lardaki yeniden tasarlanmış ürün keşfi, çalışanlarla müşteri etkileşimleri ve mobil ödeme gibi baştan sona kullanıcı deneyimiyle alakalı konulara odaklanmak. Bunun yanında müşteriler için kişisel kurulum ve eski ürünler için değişim programı da Ahrendts'ın planları arasında yer alıyor.
Apple'ın Pages, Numbers ve Keynote'dan oluşan ofis paketi iWork'ün iCloud üzerinden çalışan sürümü güncellendi. İşte detaylar.
iCloud için iWork bileşenleri güncellendi. Geliştirilmiş birlikte çalışma özellikleri, yeni doküman seçenekleri ve daha fazla depolamayla birlikte güncellenen pakete iCloud.com üzerinden erişip Apple ID'nizi girdikten sonra ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Güncelleme ile birlikte üzerinde çalışılan dosyaların boyutları da 1 GB'a kadar arttırıldı. Her bir görsel boyutu da 10 MB olarak belirlendi. Daha önce üzerinde çalışılan dosya boyutu 200 MB iken görsel boyutu 5 MB'tı. Her üç uygulamaya da 2D interaktif çizelgeler çok daha fazla renk seçeneğiyle birlikte eklendi. Pages uygulamasının dışa aktarılabileceği dosya formatları arasına EPUB eklendi. Numbers'a ise CSV dosya biçiminde dışa aktarma seçeneği geldi.
Programımızı haftanın öne çıkan uygulamalar listesiyle kapatıyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bu haftanın 5. sırasında seminer, fuar gibi organizasyonlarda çevredeki profesyonellerle iletişimin daha kolay kurulmasını sağlayan Chain uygulaması var. 4. sırada konserden sergiye, açılıştan partiye kadar etkinlikleri kolaylıkla takip edebileceğiniz EventHead uygulaması var. Haftanın 3 numarası arkadaşlarınıza soru sormak ve onları cevaplamak için kullanabileceğiniz eğlenceli ve ücretsiz Dare uygulaması.
Listenin zirve ortağı, Facebook hesabınız üzerinden çalışarak beğendiğiniz kişiler arasından sizi geri beğenen olursa devreye girerek tanışmanızı sağlayan Tinder uygulaması. Haftanın birincisi, kullanıcıların hesaplarındaki arkadaş listesini ve son akışı tek bir ekranda görebileceği Path uygulaması.